Merhaba arkadaşlar. Yeni bir kitap yorumuyla baş başayız. Bu kez inanılmaz mükemmel bir eseri size anlatmaktan gurur duyuyorum. Anlatmaktan ziyade tavsiye etmekten diyelim. Anlatmak daha geniş bir ifade. Hakikaten tavsiye ediyorum yani. Evet arkadaşlar, eserimizin adı Oblomov. Karakterimizin, kahramanımızın da ismi aynı zamanda Oblomov. Yazarımız Ivan Aleksandrovich Goncharov. Şöyle Gogol, Dostoyevski, Tolstoy'dan artık çok okudum, birazcık başka kitaplar okuyayım, başka yazarları tanıyayım diyorsanız arkadaşlar Goncharov mükemmel bir tercih. Mükemmel bir tercih gerçekten, çünkü eseri yazıldıktan sonra Rusya'nın bütün köylerinde, kasabalarında, şehirlerinde elden ele, dilden dile dolaşmış bir eser haline geliyor. Goncharov arkadaşlar 1812 yılında doğup 1891 yılında vefat etmiş. Yani o dönemler için söyleyecek olursak uzun yaşamış bir yazarlardan bir tanesi. Goncharov bu eseriyle arkadaşlar Oblomovluk denilen bir kavram geliştirmiş ve bütün dünyada bu Oblomovluk artık tartışılır hale gelmiş. Yani tartışılır derken gerçekten böyle bir olgunun varlığı ve hayatta kendisine yaşam alanı bulması şeklinde bir anlayış hakim olmaya başladı. Kitaba geçelim arkadaşlar. Nedir Oblomov? Ne anlatıyor bize? Oblomov arkadaşlar zengin bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geliyor. Zengin dediğimiz hani o dönem belki okuyanlar bilirler tarihi açısından. Zengin toprak ağalarının olduğu ve bunların köleleri var, toprakları var. Köleler ve kahyalar toprağı işlerler. Mal sahibi de bunun sefasını sürerler. Böyle bir hayat tarzı diye düşünelim. Oblomov da böyle bir ailenin dünya çocuğu olarak dünyaya geliyor. <coughs> Ve iyi bir eğitim de alıyor. Yani hatta üniversiteyi falan da bitiriyor. Üniversiteyi bitirdikten sonra bir memuriyet hayatına başlıyor. Kısa bir dönem ve memuriyetten sıkılmaya başlıyor. Memuriyet artık kendisine göre olmadığını, memurluk yapmanın çok sıkıcı olduğunu anlayıp memurluğu bırakıyor. Ve köyde arsasının, arazisinin başına geçip böyle bir kendi evinde hayat, kendi çiftliğinde hayat yaşamaya başlıyor. Ama arkadaşlar Oblomov Maalesef hiçbir harekette, hiçbir eylemde bulunmamayı tercih ediyor. Öyle bir hayat tarzını kendisine yakıştırıyor. Yani arkadaşlar Oblomov oldukça miskin, oldukça tembel, hareket etmeyi bile sevmeyen, yatağından kalkmak istemeyen, yatağında böyle derin derin uzun düşüncelere, hayallere dalan <clears throat> bu hayalleri de aslında evde daha iyi, daha güzel nasıl vakit geçiririm, yatakta daha güzel nasıl vakit geçiririm şeklindeki hayallerden bahsediyoruz. Çok tembel, çok miskin bir adam. Yani bütün işleri kahyasına devrediyor bu Oblomov, İlya İlyiç Oblomov. Ve yani kahyasının kendisini dolandırdığını fark etmeyecek kadar da tembel bir adam. Hiçbir işe girişmiyor, hiçbir harekette bulunmuyor, tarlalarını, çiftliklerini gezmiyor, köleleriyle veya işte çalıştırdığı işçilerle görüşmeyen, gelirini dahi hesaplamayan bir adam. Bütün bu işlerin hepsini zamanla kahyasına tamamen devrediyor arkadaşlar. <clears throat> Böyle bir insan tipi Oblomov. Yani çalışmaktan hoşlanmayan, ama şunu da belirtmek gerekiyor arkadaşlar. Oblomov aslında tembel değil. Yani şöyle tembel değil. Tembel fakat bilinçli bir tembel. Yani yaptığı bütün tembelliklere, yani kendi yaşantısına o kadar güzel, o kadar mantıklı izahatlar getiriyor ki. Mesela diyor ki çalışıyoruz, çalışıyoruz, çalışıyoruz diyor. Peki bunu ne zaman ekmeğini yiyeceğiz diyor. Ne zaman biz rahata ereceğiz diyor. Yani mantıklı bir şey. Ben şimdi yatıp dinlenemeyeceksem, rahat rahat yemeyeceksem, hayatın tadını çıkarmayacaksam sürekli çalışmanın ne anlamı var diyor. Ben zaten işçi çalıştırıyorum. Kahyam hepsinin başında, onların başında. Oradan bir miktar param geliyor ve bu şekilde yaşayıp gidiyorum diyor. Böyle olduğu için, böyle düşündüğü için yani Oblomov bilinçli tembel, yani tembelliğine çok güzel kılıf uydurmuş ya da tembelliğine çok güzel felsefik açıdan bakabilmiş bir insan karakterinden bahsediyoruz. Tembel bir insan demiştik ya, Oblomov kendisini hayattan koparıyor. Yani insanlardan uzaklaşıyor, sosyal etkinliklere katılmıyor, hiçbir şey yapmıyor. Zamanla hatta arkadaşlar inanın düşünmekten bile yorulur hale geliyor Oblomov. Böyle bir hayat tarzı. Yani arkadaşlar bu kitabı okurken bayılacaksınız. Gerçekten yani hani derler ya, tembelliğin kitabını yazmış diye bir espri vardır. Sokak ağzıyla söylenir bu. Gerçekten arkadaşlar Gonçarov aslında kendisi de bir dönem böyle bir tembellik davranışları içerisine girmiş. Kendisi de bunu zaten anlatıyor kitabın içerisinde. Tembelliğin kitabını yazmış arkadaşlar. Bir de bunun karşısında, aslında karşısında demeyelim de Oblomov'un çok sadık, çok vefakar bir arkadaşı var. <clears throat> O da Stolz adında. Stolz çok yetenekli, çalışkan, zeki, iş bitiren, Sosyal bir karakter, sosyal bir kişi. Stolz Oblomov'un en yakın arkadaşı arkadaşlar. Ve Stolz bir paranın sağ yüzü ise Stolz da diğer yüzü arkadaşlar. Yani o kadar zıt karakterler birbirine, fakat çok iyi dostlar. Beraber büyümüşler. <clears throat> Aynı yerde büyümüşler. <clears throat> Stolz Alman kökenli bir Rus vatandaşı. Böyle olduğu için kendi çevresinde ve Oblomov'un çevresinde de devamlı eleştirilmiş, hakkında kötü sözler söylenmiş birisi. Neden diyeceksiniz? Çünkü Rus coğrafyasında o dönemde Almanlar, İspanyollar, Fransızlar pek sevilmezmiş. Stolz çok çalışkan, zeki, girişimci bir insan. Böyle olduğu <clears throat> için de çalışkanlığı, üretkenliği temsil eden zeki bir karakter olduğu için Ruslar kendi yaşantılarıyla bunu bir türlü Stolz'un yaşantısını bağdaştıramadıkları için Stolz devamlı eleştiriliyor. Hatta Oblomov'a da baskı yapıyorlar. Bu Stolz'un desteklerine, tavsiyelerine uyma şeklinde. Stolz ama hiçbir zaman Oblomov'u bırakmıyor. Onun dostluğunu bırakmıyor. Ona tavsiyelerde bulunuyor. <clears throat> Onun mallarını idare etmesine yardım ediyor. Hatta onu Olga adında güzel bir bayanla tanıştırıyor ki Olga Oblomov'u biraz şu miskinlikten, tembellikten sıyırsın da hayata dönsün, hayata bakışı değiştirsin falan diye. Ama maalesef <clears throat> Olga da tüm çabalarına rağmen Oblomov'u o tembellikten, o miskinlikten, o sürekli yatar haldeki halden, yatar haldeki durumdan çıkaramıyor arkadaşlar. Ve maalesef de <clears throat> Oblomov zamanla servetin önemli bir kısmını yitiriyor. Hatta başkalarından borç isteyecek kadar da zor durumda kalıyor. Ve böyle bu şekilde arkadaşlar kötü bir hayat tarzı içerisinde yaşamını yitiriyor. Dediğimiz gibi arkadaşlar Oblomovluk Rusya'da bir olgu, artık bir kavram haline gelmiş. Yani tartışılan ve hatta benimsenen, neden diyeceksiniz? Çünkü Oblomovluk arkadaşlar böyle tembelliği, ataleti, çalışmamayı temsil ediyor. Neden Rusya'da böyle bir şey geniş yer bulmuş? Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki Rusya'da da yüzyıllardır süre gelen, devam eden bir kölelik şey var, yaşantısı var. Zengin çocuklar, ağalar veya işte zengin toprak sahipleri diyelim ya da diğer tabirle soylular bu işçilerin veya kölelerin sırtından para kazanarak hayatlarını yaşayan, devam ettiren insanlar. Böyle olduğu için de Oblomovluk geniş kabul görmüş Rus coğrafyasında ve hatta benimsenmiş. <clears throat> Oblomovluk Rus yaşantısını temsil ederken Ştoz taraftarları da Alman taraftarını temsil etmiş. Yani Oblomov aslında özünde hem yeni Rusya ile eski Rusya'yı, yeni Rusya dediğimiz bu köleliğin kaldırılmasından sonraki hayat tarzı. Yani artık çalışan, üreten, emeğine sahip çıkan bir hayat tarzı. Yani Ştoz'un Rusya'da yerleştirmeye çalıştığı hayat tarzı. Diğer tarzı da eski Rus yaşam tarzı. Üretmeyen, başkalarının sırtından geçinen, kölelerin varlığıyla hayatta kalmaya başaran insanın olduğu toplumu ifade ediyor. Böyle olduğu için arkadaşlar da mesela Dostoyevski, Tolstoy, Gogol gibi Rusya'nın büyük edebiyatçıları Oblomovluk ve Oblomov tipine çok karşı çıkmışlar. Demiş yani çünkü onlar Rus felsefesine, Rus yaşam tarzına, Rusya ilkelerine çok güçlü sahip çıkan insanlar. Böyle olduğu için arkadaşlar maalesef Oblomov'a bu bahsettiğim büyük yazarlar Oblomov ve Oblomovluk düşüncesine şiddete karşı çıkmışlar. Yani bu karaktere hep karşı çıkmışlar. Hatta Lenin bile arkadaşlar Oblomovluğun Rusya'da sadece toprak zenginlerinde veya soylularda değil de kölelerde ve serflerde bile maalesef Oblomovluğun çok has safhada yaşandığını ve bunun değiştirilmesi gerektiğine vurgu yapıyor. Lenin arkadaşlar biliyorsunuz Rusya'da önemli yani büyük gelişmelerin önünü açan kişi ve bunu Oblomov'la da bu açıdan vurgu yapıyor. Yani yaptığı gelişmeleri, yenilikleri anlatmak için. Arkadaşlar kitap gerçekten yani Dostoyevski'den artık Gogol'den, Tolstoy'dan sıkılmış olan kişiler için Gonçarov mükemmel bir yazar arkadaşlar ve bu kitabı mutlaka alıp okumalısınız. Çok beğeneceğinizi garanti ediyorum. Kitap 600 sayfanın üzerinde ama arkadaşlar hiç sıkmıyor. Gerek Rus yaşantısını anlatması, gerek Ştoz'la Oblomov'un ilişkileri falan gerçekten çok hoş bir şekilde anlatılmış. Bu açıdan da Gonçarov'a buradan teşekkür etmek gerekiyor. Yeni bir kitap yorumunda buluşmak üzere arkadaşlar. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. İyi günler diliyorum.